Bandırma Tuhafiyeciler ve Manifaturacılar Odası Başkanı Sayın Adnan Gemici ile beraberiz.
Evet. Merhaba kızım.
Başkanım, odanızın pazarcı esnafları için bu pazar yerlerini açmalarına nasıl, ne gibi bir katkı sağladınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, esnafımızın bizden kapalı pazar yerindeki e, tezgahlarını çarşamba günü açıp pazar gününe kadar kurmak istediler. Biz de onlara o konuda yardımcı olduk. Onun haricinde zaten Bandırma'mızda Perşembe günü Perşembe pazarımız var, Cuma günü Cuma pazarımız var. Zaten cumartesi pazarımız da kuruluyor. Araba pazarını üst kata alarak alt katta esnafımızın e, hiç tezgahlarını toplamadan bu süre içerisinde tezgahlarını açma şansı tanıdık. Bunun haricinde zaten çarşıda e, bu çarşıda e, dükkan esnafları genellikle kapıların önlerinde her zaman koyuyorlar. Artık bu klasikleşti. Onlar yine devam ediyorlar. Onun haricinde işte birkaç tane seyyar arkadaşımız da bu olaydan istifade ediyor tabii. Bunlar bayramlık işler biliyorsunuz. Belediyemiz de bu konuda esnafı fazla üzmüyor. Yardımcı oluyor. Esnaf da işte birkaç gün e, iş yaparak yüzünün gülmesini sağlamaya çalışıyoruz biz de. Yani biz de bizim esnafa katkımız e, şöyle söyleyeyim. Yani e, esnaf bizden neyi talep ederse biz onun arkasında duruyoruz.
Peki esnafımızın bu fırsata tepkisi nasıl oldu?
Yani esnafımızın büyük bir çoğunluğu Allah razı olsun diyor bize. Yani diyor ki biz kapalı pazar yerinde tezgahımızı toplasaydık, gitseydik, gelseydik dünyanın nakliye parasını verecektik. Ama şimdi tezgahlarımız yerinde duruyor. Gittiğimiz zaman üstünü açıyoruz, hemen satış yapmaya başlıyoruz diyor. Onun haricinde çarşıda bir hareketlilik var zaten. Herkes kapısının önüne tezgahını çıkartmış. Onun haricinde de birkaç tane seyyar esnafımız da açmış. Açmak isteyen gelip çarşıya da açabilir, pazara da açabilir. Bu konuda belediyemiz bir yaptırım uygulamıyor şu anda.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Nihat abi benim üyelerimdendir.
Gel. Bak inadına. Aynısı.
Merhaba, kendinizi tanıtır mısınız?
Hüseyin.
Ramazan bayramı için alışveriş sizin için nasıl gidiyor?
Ağır gidiyor. Millette ekonomi pahalı, mallar pahalı, işler yok. Ben istiyorum ki bir işe gireyim çalışayım. Keşke bu işi yapmasam. Anladın mı? İşler çok ağır. Millette para yok. Ekonomi bozuk. Her şeye zam. Ne olacak bu milletin hali bilmiyorum.